Evet Onur, Pepelishte köyüne geldik.
Evet abi, tabelayı da çekeceğim.
Sen tamam. Baba bu köy hakkında ne biliyorsun? Var mı bildiğin bir şeyler?
Bu köy hakkında şimdi girdiğim zaman arı kovanlarını gördüm. Köy bal gibi bir köy, arılar gibi çalışıyor insanlar demek ki.
Vay, baya baya bir...
İyi yere de arı kovanlarını koymuşlar.
Evet. Her yer yeşillik.
Güzel bir köy.
Pepelishte köyü. Bir gezelim bakalım nasıl. Bunlar Makedonsi ile karşı karşıya. Yolun sağ tarafı Makedonsi, sol tarafı bu Pepelişte'ye geliyor.
Adamın ne kadar bahçesi var, bu kadar büyük bahçe nedir bu ya?
Ya burada genelde hep böyle.
Adam her yeri dobeylemiş.
Evler bahçeli. Bak burası.
Buraya onu yapmış, buraya bunu yapmış. Şuraya şuraya bak bak bak. Bak bahçe ne kadar güzel.
Ne kadar güzel işte. Çok güzel.
Bu bina ne için acaba? Bina ne kadar güzel.
Bak bunlar da yeni yapılıyor herhalde baba.
Hep yeni yapılıyor.
Çok güzel. Restore yapıyorlar herhalde.
Şöyle aşağıya doğru al.
Aa, güvemlere bak sen. Bunlar güvem değil mi?
İyi. Evet güven annen <laughs> gelsin görsün güven.
Annem vallahi bunları görmesin toplar. Adamın bahçesinde galiba ama. Neyse bir tane göz hakkı aldık.
Olsun ya, bir iki tane.
Kiminse hakkını helal etsin.
Ne topluyorsunuz ya?
Güvem.
Güven topluyorum.
Allah Allah.
Yani inşallah güvemdir.
Var mı? Bakayım.
Ha?
Güzelmiş güvenler.
Çok güzel ya.
Afiyet olsun. Neye iyi geliyordu ya? Bir şeye iyi geliyordu o güven.
Kalp, damar, böbrek her şeyi temizliyor. A, B, C, Ç, <laughs> Şener Şen gibi.
Zaten ne?
<laughs>
<laughs> Zaten ne okusak hep kalp, böbrek, dalak.
Ben aşağıya doğru geliyorum.
Tamam baba gel.
Sen baba, biz çeke çeke gidelim şöyle evleri.
Burası biraz daha sanki Makedonsi'den iyi geldi bana da.
Daha iyi geldi bana. Değil mi?
Sanki evler böyle daha düzenli, bakımlı.
Yol da öyle bir daha güzel bakımlı.
Yolda daha güzel, dökük değil.
Şöyle.
Gidelim. Evler bahçeli, harika.
Bahçeli bahçeli olmayan evi almıyorlar zaten ev olarak.
Aynen.
Aslında en güzeli o. Ev dediğin bahçeli olması lazım.
Ya böyle yaşamamız lazım zaten. Burası
Topraktan kopmamak lazım.
market mi? Magazin mi? Evet, burada bir market magazin var.
Magazin var evet.
Var var.
Köpekler var galiba. Bahçede.
Köpek olmazsa olmaz böyle bir yerde zaten.
Ruşka'nın küçük hali.
Ruşka çok büyümüş.
Evet.
Aa, güzel bir arazi, büyük.
Şöyle ara sokakları da atlamayalım, onları da çekelim. Tabii. Göl olmuş artık sokaklar. Asfalt olmayan yerler.
Köy güzel ya, hoşuma gitti, huzurlu.
Burası daha güzel abi.
Daha güzel.
O yapı neydi zaten ya? Gittik ya hastane mi okul mu?
Hastane mi onun içine
Harabe olmuş. Sıçmışlar onun içine.
sıçmışlar, çok kötü kokuyor zaten. Okul muydu neydi zamanında? Bilenler vardır.
Evet. Bu köyde baya baya yeni yapılaşmalar var. Yatırım var.
Geç bakalım be, geç öne. Geç. Dır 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 dır, bizim ambiyansı da bozdu. <laughs> Gitsin önde beklesin şu ya. Geç geç. Azrail gibi peşimizde ya.
Ne Allah'ım.
Dır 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 dır.
Ha, camiye de geldik.
Evet. Caminin ismini de çekelim. Pepelishte Camii'dir Allah bilir. Cebel'e gidiyoruz. Cebel Camii.
Önüne bak.
Kırcaali'ye gidiyoruz.
Önüne.
Kırcaali Camii. Baktım. <laughs> Bakmazsak zaten halimiz duman. <laughs>
İçinde kaybolursun vallahi dev gibi.
Kokarca gibi artık. Asıl meydan burası zaten ya. Belli.
Pepelishte Camii. Meydan da burası belli.
Genelde meydana dikiyorlar camiyi.
Geniş. Açıklık. Zaten geniş de bir yol var galiba. Burada ana yola mı bağlanıyor?
Evet. Öyle. Dört bir yana gidiyor yok. Çeşme var. Olmaz olmaz yine. Alta doğru evler çok aslında ha. Baktığın zaman abi. Şöyle dar yollar var.
Güzel de cami yapmışlar.
Evet baba, caminin adı ne? Yazıyor mu?
Cami yazıyor orada. Bir çekin yani.
Çekeceğiz tabii ya. Cami çekmeden olur mu? Külcüler Camisi. 2010 senesi yapılmış.
Çekelim şöyle.
2010 senesi. Sanki daha eski duruyor cami.
Ne cami?
Restore mi 2010'da acaba? 2010 senesi yapılmıştır diyor ama Onur sanki daha eski duruyor görüntü.
Evet.
Restore edildi belki de. Külcüler Camisi.
Külcüler Camii.
Evet.
Yakınlaştırayım bakayım ben de. Külcüler Camii.
Bunun yanında da otobüs durağı var.
Evet, Pepelishte köyünü çektik.
Pepelishte köyü bu şekilde. Yağmur da başladı.
Köyden olanlar lütfen yoruma yazsınlar. Video hakkında ne düşünüyorlar? Evine rahatsız eden özellikleri var mı?
Bizden şimdilik bu kadar. Bu köyde yaşamış olanlar varsa yorum yapabilir.
Yapabiliriz. Sizler de aynı şekilde.
Burası da aslında bayağı bir evler var ama yağmur başladığı için yürümek zorlaştı.
Yorumlarınızı, like'larınızı, desteklerinizi bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Herkese selamlar, hoşça kalın.